İçini putlarla doldurabiliyor. Kabe'de peygamber kırana kadar 360 civarına put koyulmuş gibi.
360 civarında.
Evet, gün başına neredeyse bir put düşüyor, düşünün.
Evet.
O kadar çok put var. Tabii ticaret açısından Mekkeliler için çok güzel bir şey. Çünkü para kazanıyorlar. Putları ziyarete gelen, tanrıları ziyarete gelen insanlar para getiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla putların gidişine çok üzülüyorlar. O yüzden peygamberin dininin çıkışındaki zorlukların en büyük sebebi mali sebeplerdir. Zaten insanın dine karşı oluşunun bir sebebi de menfaatine aykırı gelmesi.
Doğru, doğru esasında.
Yoksa din güzel ahlaktır. Kolay iş değil güzel ahlak sahibi olmak, o zaman dinsizim demek daha kolay geliyor insana. Ahlaksız olayım daha kolay geliyor. Dolayısıyla bu halde başlayan bir keyfiyet sonucunda ta Hazreti Muhammed'e kadar geliyor olay. Peygamber Efendimizin büyüklüğü son olarak mühür makamında Kabe'yi putlardan temizlemesidir. O çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Şakkı kamer yaparak temizlemiştir.
Yani?
Yani ayı ikiye böldü. Biliyorsunuz Ebu Cehil miraca çıkan peygambere geldi ve dedi ki sen uyduruyorsun. Böyle olmaz, sen yalancısın.
Hı hı.
O zaman peygambere Allah elini uzat dedi. Peygamberin yaptığı hiçbir hadise kendisinden değildir. Tamamen Allah'ın emriyledir. Elini uzattı. Allah dedi ki ayı ikiye böl. Ayı ikiye böldü. Ve ondan sonra bu hadise Çin tarihinde bile yazar. Fakat bu hadisenin iç manası mürşid-i kamil makamında olan Hazreti Peygamber insanların vücutlarını ikiye böler. Vücuttaki ruh ve nefis birbirinden habersiz yaşarken nefis ruhun varlığından haberdar olsun diye ve kendi hiçliğini hissetsin diye vücudu ikiye böler.
Hı. Hı.
O zaman nefis benlikten arınır. Ay bende bir kuvveti kudret yokmuş.
Şakkı kamer.
Şakkı kamer. Şakkı kamer yapar. Dolayısıyla peygamber içimizdeki putları kırdı. Bizi şakkı kamer yaparak, yani nefsin hiçliğini bize öğreterek, ruhun büyüklüğünü ve mükemmelliğini idrak ettirerek içimizdeki putları kırdı ve yok etti.
Ne güzel.
Dolayısıyla Kabe'nin hakikatinde bu tür bir put kırma var.
Ama orada da şeyi atlamayalım hocam. Hazreti Ali'nin o edebini ne olur atlamayalım, bir kere daha anlatalım.
Evet, baş üstüne. Önce şunu söylemek istiyorum ki Hazreti Ali çok yüce bir sultandır ve Kabe'de doğan yegane kişidir.
Çok.
Kabe içinde doğan tek kişi vardır, o da Hazreti Ali.
Tek kişi.
Düşünün, daha doğuştan Allah'ın gönül evinin içinde doğmuş.
İçinde.
O peygamberin ehli beyti değil, o Allah'ın ehli beyti. Öyle bir sultan Hazreti Ali. Dolayısıyla Rabbiyet makamının temsilcisi. Yani nasıl Peygamber Efendimiz'de nübüvvet ve risalet varsa, tabii ki hepsi veli.
Evet.
Veli olmadan bunlar olmaz. Veli, yani Allah ona velayet ediyor.
Hı hı.
Fakat aynı zamanda peygamber nübüvvet ve risalet. Bunları çok kısa açayım. Velayet evliyalık demektir. Yani Nefsin artık ruhun önünde hiçliğini boyun keserek anlatmasına velayet denir. Artık ruh hakimdir vücutta. Artık Allah hakimdir vücutta. Benlik diye bir şey kalmamıştır. Çok çeşit evliyalar vardır. Sonra konuşuruz üzerine. Ama evliya kimseye bir şey öğretmekle yükümlü değildir. Eğer üstüne bir vazife daha gelirse, nübüvvet, o zaman Allah ey örtüsüne bürünen kalk ve halini herkese göster der. İşte o zaman nübüvvet sahibi olur, nebi olur. Yani halka açılır.
Evet.
Yani halkı Allah'a çekmek için velayetini kullanır. Bu hale nübüvvet denir. Risalette ayrıca bir de şeriat getirmesi lazım.
Hı.
Onun için nice peygamberler var ki veli nebidir ama Resul değildir. Peygamber Efendimiz hepsidir. Ama bütün bunları idrak etmek için Allah'ın Rabbiyet sıfatını bilmemiz lazım. Yani öğretmenlik sıfatını.
Hı hı.
Hani Allah bize ezel aleminde sordu ya, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye. Demedi ki ben sizin Allah'ınız değil miyim?
Ben sizin Rabbiniz değil miyim?
Rabbiniz, bunu hiç kimse araştırmıyor. Niye Allah'ınız değil miyim demedi?
Evet hocam, neden?
Niye ilahınız değil miyim demedi? Niye taptığınız değil miyim demedi de Rabbiniz, vurguladığı Rab, vurguladığı Rab.
Evet.
Çünkü ben seni öyle bir aleme yollayacağım ki o alemde her şeyden bir şey öğreneceksin ve her öğreten ben olacağım. Kabul ediyor musun dedi. Evet dedik. Veli dedik. Ama buraya gelir gelmez Ayşe yaptı, Fatma yaptı.
Unuttuk.
Unuttuk. Allah'ın öğretmen olduğunu unuttuk.
Unuttuk.
İşte o Allah'ın öğretmenlik sıfatı olduğunu bize hatırlatan kişiye Rabbiyet sıfatına sahip olan denir. Yani mürşitlik sıfatına sahip. Onun yaptığı tek şey vardır. Ey kul, söz vermemiş miydin? Unuttun mu? Buradan da öğreten Allah, oradan da öğreten Allah. Burada İbn Arabi Hazretlerine dönelim. Diyor ki öbür aleme gittiğinde önce sana sevdiklerin gelecekler. Mürşidin, öğretmenlerin.
Evet.
Allah benden sana öğretti, kabul mü? Aa, kabul. Seni kullandı da beni eğitti. Seni seviyorum diyeceksin. Sonra düşmanın gelecek. Allah benden çok şey öğretti, kabul mü? Hayır, sen düşmanımsın dedin mi cehennemdesin.
Eyvah.
Cehennem budur diyor. Allah düşmanından dostundan her yerden öğretendir diyor. İşte bu idraki gelirsen düşman kalmıyor ortada.
Kalmıyor.
Evet, evet.
Doğru. Doğru. O omuzlarına çıkma hadisesini anlatacaktık.
Evet, onu anlatalım. Şimdi efendim Hazreti Ali'ye, Peygamber Efendimizin mübarek boyları kısa değil, uzun. Ellerinde de asaları var, bütün putları kırabilir. Ama Hazreti Ali'ye diyorlar ki ya Ali omuzuma çık. Onun üzerine Hazreti Ali efendim edep ederim ben kimim ki diyor. Siz öyle bir sultansınız ki sizin omuzunuza ben nasıl çıkarım deyince el emri fevkal edep ya Ali. Benim emrim senin edebinden üstündür.
Evet.
İşte bu çok mühim bir söz.
İşte sonra Hazreti Ali çıkıyor ve diyor ki, yere baktım, her yer kademi Resulullah, mübarek ayakları. Hizama baktım, her yer sadrı Resulullah, mübarek göğsü. Yukarı baktım, her yer cemali Resulullah. Onun manası. Yemin ederim ki peygamberden başkası yok ortada. İşte bu hali idrak eden kişiye mürşit denir.
Evet.
Mürşit kendi başına hiçbir şey yapamaz. Ama o peygamberin emriyle her devirde peygamberin omuzunda taşınarak içimizdeki putları kırar.
Doğru. Hazreti Ali orada zaten o görev için ben özellikle seçilmiş olduğuna inanıyorum ve öyle düşünüyorum nacizane tabii.
Ya hangimiz hangi görev için seçilmedik ki kızım?
Doğru. Doğru.
Değil mi canım?
Peki şimdi Kabe'yi kıble olarak Müslümanların seçmesinin özel bir önemi ya da anlamı var mıdır hocam?
Hem nasıl? Şimdi bir kere orası manyetik enerjinin en yüksek olduğu yerdir. Bugün artık gayet iyi biliniyor. Yani
Milyonları kendine çekiyor ki.
bir de ciddi olarak, merkezi olarak yani bir mekanik ve manyetik enerjinin fiziksel olarak da en yüksek olduğu yerdir.
Hı hı. Bir de yani bilimsel olarak da dünyanın ortası olarak ifade ediliyor.
Evet, aslında Greenwich noktasının Kabe'den geçmesi lazım.
Evet.
Fakat tabii Müslümanlara has bir yer olduğu için Greenwich'e alınmış, kabul görmüyor.
Kabul görmüyor.
Burada enerji çok yüksektir. Çünkü manyetik enerji sıfır olduğu için enerjinin aşırı olduğu bir yerdir burası. Bir de saatin tam tersi hizasında döndüğümüz için 10 kat daha enerji artıyor. Zaten enerji çok yüksek, bir de 10 kat artıyor. Yani orada inanılmaz bir enerji oluşuyor. İnanılmaz. Hatta Elif Hanım'ın annesiyle birlikte Allah rahmet eylesin bir sene gitmiştik. Bacakları işlemiyordu. Hep orası sakatlar için en güzel yer. Çünkü hep onlara göre ayarlanmış her yer. Tekerlekli sandalyeyle itiyoruz. Mekke'ye kadar çok zorluk çektik. Özellikle Medine'de. Mekke'ye geldiğimizde ben bir an bir baktım. Aa, Ertem abla itiyor sandalyeyi, yani hep hasta olan Elif'in annesi sandalyeyi itiyor.
Ayakta.
Daha yaşlı birine oturmuş uçarak onu götürüyor. Yani inanamayacağınız mucizelerle karşılaşacağınız yerdir Kabe.
Hı hı.
Çünkü enerjisi en yüksek. Yukarıdan seyrederseniz hani şu ayeti anlarsınız ve direkt görürsünüz. Gökyüzündeki Kabe'nin etrafını meleklerin çevrelediğini ve meleklerin döndüğünü biliyorsunuz ya.
Evet.
İşte o Kabe'nin etrafında hiç bitmeyen, hiç durmayan. Hani New York için geceleri yaşayan şehir derler, yalan. Bir tek şehir gördüm hayatımda. Kabe'nin Mekke'si hiç durmuyor. Gece bilakis artarak tavaf oluyor.
Gündüzden daha kuvvetli bir etkisi mi var gecenin kutsal topraklarda?
Yani saatinin hiçbir saati bilinemiyor. 12'de 65 derecede en kuvvetli insanların en çok olduğu zamanları biliyorum ben acizane.
Yani inanamayacağınız zamanlarda orada devamlı insan var. Hiç durmadan dönen, hiç bitmeyen, devamlı bir...
Nasıl bir
Şimdi ilk zamanlar ben diyordum ki Kabe'den çok yüksek bir enerji çıkıyor bana geliyor. <laughs> Sonra anladım ki Kabe bekliyor. İnsanlar öyle bir aşkla dönüyorlar ki o enerji bütün gücüyle Kabe'ye çarpıyor, misliyle insana geri dönüyor. Ve o zaman Kabe'nin önemi birleştiriciliktir.
Ha evet, birleştiricilik.
Bakın orada İbn Arabi'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki camilerde derler ki safları sıklaştırın.
Evet.
Yapışın birbirinize. Ne kadar yapışırsanız o kadar makbul. Şimdi Kabe'nin etrafında da yapışırız biz. Çok kalabalık çünkü.
Evet.
O zaman farklı isimler, hiç birbirini sokakta sevmeyen, beğenmeyen, belki suratına bakmadığımız isimler o Allah aşkıyla bir araya geldiklerinde birbirlerine en sevgili oluyorlar. Bu nasıl bir ilişkidir? Yani orada kızgınlık yok, orada kırmak, kızılmak yok.
Birleştirici, bütünleyici, toparlayıcı.
Evet, toparlayıcı, tevhid. Tevhid, İslam'ın asıl manası olan tevhid, toplu ibadet, birleştirme ibadetinin yapıldığı yer Kabe'dir. Çok kuvvetli. Yani bu o bakımdan çok önemli. Şimdi aslında ayet-i kerimede her nereye dönsen Allah'ın veçhi oradadır diyor. Doğru. Fakat sen daha her yaratılmışta Allah'ı görecek seviyede değilsek görebiliyor muyuz? Ay arı soktu diyoruz. Allah bana bununla bir ibrette bulundu demiyoruz. Arı beni soktu diyoruz. Ayşe beni üzdü diyoruz. Allah'ım ondan beni terbiye etti demiyoruz. Demek ki bu seviyeye gelene kadar tek bir noktaya secde etmek şart.
Hı hı. Hı.
Çünkü daha ben o seviyede değilim Allah'ım demek.
Peki kafamı kurcalayan bir durum var. Şimdi kutsal topraklara gidip Kabe'nin etrafında tavaf edip görevlerini yerine getirip ama aşkla yaptıktan sonra ya da aşkla yapılmadığı zaman mı geri dönüldüğünde insanların bir takım şeyleri henüz terk etmemiş olduğunu görüyoruz. Orada eksik olan aşk mı hocam?
İnşallah terk edelim. Çünkü Allah izin vermezse hakikaten terk edemiyoruz ama çok doğru söylediniz. Aşkla yapılan ibadet çok şeyi değiştiriyor. Çok şeyi değiştiriyor. Yani aşkın çok büyük önemi var. O bakımdan döndüğü yerin ne olduğunu bilmesi lazım. Mesela ben döndüğümde Allah kabul etsin deyince çok şaşırıyorum. Hani neyi kabul etsin? Bir zorlamalı ibadet yapmadım. Ben oraya aşkı yaşadım. Allah bana lütuf üstüne lütuf bulundu, lütufta bulundu. O zevkleri yaşadım. Yani bir ibadet gibi yapmadım onu, bir zevke, aşka yolculuk gibi yaptım. Anlatabiliyor muyum? Hatta çok enteresan bir şey söyleyeyim. Otele her dönüşümde akşam, yatsıdan sonra Kabe'de ya da Medine'de, aa ben bugünkü namazları hiç kılmadım diye düşünürüm. Çünkü İstanbul'da kıldığımız namazla orada kılınan çok farklı. Oradaki çok zevk.
Hiç yapılmamış hissiyatı yaratıyor insanda.
Evet, çok zevk.
Aa, çok güzel.
Mesela öbürünü burada daha çok vazife gibi yapıyoruz ya, hani ay yetişelim, ay şunu yapalım, ay vazifemizi yapalım diye. O yüzden akşam hep düşünürüm ben, ay eksik namaz bıraktım mı diye. Ama Kabe'de hiçbirini kılmamışım gibi. Çünkü öyle bir aşk gibi kılmışım ki o namaz gibi gelmemiş bana. Nasıl bir enteresan. Sırf bu zevki tatmak için sık sık Kabe'ye gitmek lazım. Sırf bu zevk. O namaz zevkini size anlatamam. O ezanın okunuşunu, o nakaratın tekrarlanışını, o tabii biz hanımlar biraz camiden de Türkiye'de daha uzak yaşadığımız için şimdi şimdi bize camiler açılıyor, Allah razı olsun.
Hı hı. Evet.
O cami zevkini yaşıyoruz. Cami cem etme, birleştirme, beraber birçok şeyi paylaşma.
Tıpkı Kabe gibi. Evet.
Mesela orada Kabe'de yaşanır, Medine'de camide yaşanır. Birbirlerine ikramlarda bulunulur, yemekler yenir, oruçlar, sahurlar orada yapılır. İnanılmaz bir zevktir o birlikte yaşamak.
Sevgili izleyiciler, Aşka Yolculuk'ta bir aramız var. Aranın ardından yeniden sizlerle olacağız.